Sevgili izleyiciler, bu videomuzun konusu Narin Güran olayındaki gerçekleri aramak. İki video paylaştım. Hem Narin Güran tarafları, yani Narin Güran ailesinin masum olduğunu düşünenler ile hem de Narin Güran ailesinin suçlu olduğuna inananlar, iki tarafta bana çok ağır hakaretler ettiler. Bir kere aileden olmayanların herkesin bütün hakaretlerini misliyle hepsini ve yedi sülalelerine iade ediyorum. Arkadaşlar, insana insanca konuşulur, insanca konuşmayana da anladığı dilden konuşulur. Yani bizim anamız, avradımız, namusumuz, çoluğumuz, çocuğumuz yok mu? O kadar küfür ediyorsunuz. Şeref yoksunları sizi. İşte Narin Güran ailesinin masum olduğunu düşünenler bugüne kadar neredeydiniz? Yok işte siz de anladınız. İşte gerçekler terse dönecek. Sanki ben hükümet medyasındanmışım. Siz suçunuzu örtbas etmek için bu işi böyle çark kırmaya başladınız. Ben hükümet medyasından değilim. Hiçbir medyadan değilim. Bağımsız bir gazeteciyim. Türkiye'de bu video kanalı tamamen bana ait. Türk medyasında çalışmıyorum. Öncelikle onu söyleyeyim. Yabancı medyada çalışıyorum. Allah bir daha Türk medyasında çalışmak zorunda bırakmasın. Narin Güran olayıyla da ilgilenmememin sebebi açık söyleyeyim. Yabancı medyada çalışıyorum ve yabancı medyanın konusu değil ama bir şey gazeteci olarak kısmen de olsa gözüme çarpıyor. Çünkü size söyleyeyim, Türk medyasını takip etmiyorum. Ne gazetesini okuyorum, ne internet sitesini okuyorum, ne televizyonu izliyorum. Çünkü Türkiye'de medyacılık yapılmıyor. İki tarafta birbirine küfür ediliyor. Yani hani bu tarafın kapısındaki köpekle bu tarafın kapısındaki köpek teşbihte hata olmasın. Sakın böyle bir şey anlamayın. Sürekli birbirine havlaması gibi. Fakat o komşular da birbirleriyle görüşürler. Çay çorba içiyorlar, muhabbet ediyorlar. Ve bu havlamayı ben ciddiye alıp kulak asmıyordum. Fakat daha sonra önüme bir şey düştü sosyal medyadan, X hesabından. O rapora bakınca ha bu iş değişik, farklı. Zaten içime sinmeyen birçok şey vardı. Araştırdım ve baktım, aile resmen Türk medyası tarafından infaz edilmiş. Şimdi bu Narin Güran olayıyla ilgili Narin Güran dosyasının ilk videosu bu arkadaşlar. Dosyayı inceliyorum. Allah sizi inandırsın ve sizi temin ederim. Onurum ve haysiyetim üzerine temin ederim. Satır aralarına dahi bakıyorum. Belgeleri karşılaştırma yapıyorum. Belgeler arası çapraz sorgulama yapıyorum. Neyse, konuya gelelim arkadaşlar. Bu videomuz Narin Güran olayında yapılan yalan haberler. Halk TV bunu başlatmıştı. Sözcü TV akabinde işte hükümet yanlısı bütün televizyon gazeteler bu işe teşne oldular, internet siteleri. Mesela bütün televizyon kanallarında ve gazetelerde, internet sitelerinde baktım. Hepsinde Bulunan bir terlik var ve bulunan terlik Narin'e ait olduğu söyleniyor. Fakat Narin'e ait ile ilgili anne yanıtlıyor diye iddia ediyorlar. Anneyle röportaj yapmamışlar. Bu terlikle ilgili annenin böyle bir şey dediği yok. Şimdi şöyle, Narin'in annesi ve diğer aile bireyleri bulunan terlik numarası ile Narin'e ait terlik numaraları arasında bariz bir fark olması sebebiyle bu çelişkiyi çok rahat bir şekilde belirtiyorlar ve medyada bunu aslında o gün kullanmalıydı. Evet, bilinen terlik, biz yanlış haber yaptık ey okur, ey izleyici, sizden özür diliyoruz. Bu Narin aya örneğin 30 numara, bu terlik 35 numara. Bu söylenebilirdi. Bu çok ayıp. Ama Türk medyası o kadar aşağılık ki, bak çok net söylüyorum. Asla hatasını kabul etmez. Size söyledim ya, bu ülkede her şey olursunuz ama rezil olamazsınız. İkinci yalan ise Narin'in Salim'in öz kızı olduğu, yani amcasının öz kızı, haşa haşa annesiyle, Narin'in annesiyle amcası cinsel ilişkide, gayrimeşru ilişkide bulunmuş gibi bir yalanca, çok şerefsizce, çok arsızca bir iddia ortaya atıldı. Bir kere kendi namusuyla ilgili, hani derler ya, kişi kendinden bilir işi. Demek ki bu haberi yapanlarda veya bu haberi ilk başlatanlarda öyle bir meşrep, mezhep genişliği var ki eşinin başkasıyla ilişki kurmasını normal karşılıyor ki evli başka bir kadının gayrimeşru ilişkisini doğru, normal görüyormuş gibi veya bunun olabileceğini düşünüyor. Dosyada arkadaşlar, dosyada devletin yaptığı DNA araştırmasında, raporda Yüksel Güran, Narin'in annesi ve Arif Güran, Narin'in babası olduğu resmi bir şekilde %100 ispatlanıyor DNA testiyle. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Adalet Bakanlığı'nın, yani soruşturma makamının, yani savcılığın talebi üzerine bunu net anne babası olduğu çıkıyor daha ilk başta ortaya, ama yine Türk medyası bu yalandan dolayı özür dilemiyor. Yani düşün ya, bu nasıl bir felaket? Bu nasıl bir vicdan kararmışlığı ya. Bir de anne Yüksel Güran'ın üçüncü yalan, bu kan kalıntılarını yok etmek için sözüm ona gizlice kendi kanını aldırdığı iddiasıyla kamuoyunda böyle bir yalan ulaştırdılar. Acılı bir annenin halini, psikolojisini, ruhani boyutunun yerine anneye karşı hareket eden nefret ve kin ortamı oluşturdu. Ya ancak olayın asıl sebebi, çok net söylüyorum, bu kanın verilmesinin sebebi arkadaşlar resmi devlet istiyor, jandarma personellerinin bilgisi dahilinde veriliyor ve bu.
Bu da yalan ve bundan özür dilemiyorlar. Ve bu yalanı daha da sürdüler. İşte bu bir kanı verdi. Jandarma bilgisi dahilinde üfürükçüler için verdiğini, kızını bulabilmek için üfürükçülere verdiği söyleniyor. Bu nasıl bir yalan? Bakın böyle bir yalan. Bu yalan işte dosyada var falan diyorlar. Dosyada öyle bir şey yok. Öyle bir iş de yok. Jandarma da böyle bir şey yalanlıyor. Bu nasıl bir yalan? Şimdi Narin öldüğü gün Salim ile, amca Salim ile annesi Yüksel'in o gün telefon görüşmelerinin olduğu iddia edildi. Birçok kere görüşmüşler falan. Bütün basın bakın. En dindarından veya dincisinden en ateist dinsizine bir gününe kadar işte Sözcü, Gözcü, Halk TV, PKK yayın organları. Hepsi dediler ki işte görüşüyorlar. Halbuki Yüksel Güran bir kere bir tane yanlışlıkla arama teyit, o da aram birkaç saniye. Yanlışlıkla aramış, kapatıyor. Olay günü sonrası ve öncesinde hiçbir şekilde kayınbiraderini aramamış ve bu aramadığı dosya alınan HTS kayıtları ile sabit olmasına rağmen medya bu yalanı kullandıkça kullandı. Aylarca kullandılar. Kullandıkça kullandılar. Ve bunlar sanki Narin Güran'ın annesi Yüksel Güran, haşa kadından sanki namussuz hafif bir kadın olarak gösteriyor. Ve kadın şu anda cezaevinde, benim avukatlardan aldığım bilgi, bir deri bir kemik kalmış, ölümle pençeleşiyor. Kadın hiçbir şey yiyemiyor. Psikoloji gitmiş bitmiş kadın. Kötü kadın ya, bir anneye bir hafif kadın imajı ve koydular. Çok affedersiniz. Şimdi bir diğer yalan, bütün aile üyeleri telefon ve WhatsApp mesajlarını sildi. Buna herkes inanıyor. Benim videoların altına gelenler herkes bunu diyor. Aile WhatsApp mesajlarının bütün mesajları silmiş. Bu resmen yalanlandı. Avukat tarafında da yalandı. Bütün mesajlar, normal görüşmelerin kayıtları hepsi var dosyada dediler. Ve hiçbiri dosyaya bakmadı mı, baktırılmadı mı, yoksa bakmak mı istemedi? Halılar yıkandı iddiası var. Ya öyle bir şey yok, yalan. Anadolu'da, hatta İstanbul'da da kenar mahallelerde çıkıyorsun sabahleyin balkonda halı asılır. Özellikle nemli olan binalarda. Nem oranı yüksek olan, yalıtımı zayıf olan binalarda birinci katlarda, bodrum katlarda, bodrum katlardaki çıkarlar böyle kaldırıma serilir.
Diğerleri de çıkar balkona serer. Ya ben kendim bile yani yazın arada bir halımı hem mutfağa hem kullandığım salonun halısını kendim çıkarıyorum balkona havalanıyorum. Bu bizde bir kültürdür. Biz buna alışırız. Bir sabah yelini yiyecek, akşamdan koyarız. Artı öğlen güneşinden sonra alırız. Önce sabah yeri çok serttir. Onu yer. Halıdaki bütün mikroplar veya gider. Bir de öğlen güneşi de o da geriye kalan öldür. Bu bizde bir kültürdür. Ve emin olun sağlıkla ilgili bir kültür. Bu yalan, bu hepsi, bakın bunu da Yüksel Güran'ın evin içindekilerle ilgili yani her şey ortada. Bunlar hep yalan. Ve bunlar dosyada yok arkadaşlar. Halının yıkandığı dosyada yok. Yedinci yalan, olay saatlerinde akrabalar tarafından Arif Güran'ın evine defalarca girip çıkıldığı, yorum hareketlik olduğu iddiası var. Yok öyle. HTS kayıtında hiçbir şey yok arkadaşlar. Dosyada, Narin Güran dosyasında bu da yok. Bu da yalan. Bakın oturdum tek tek çalıştım. Çok teşekkür ederim avukatlarına. Yani inandılar, güvendiler, dosyayı paylaştılar benimle. Olay günü su kullanım miktarının çok arttığını, aile üyelerinin defalarca duş aldığını yalanı uydurdular. Öyle bir şey yok. Dosyada böyle bir şey yok. Su şebekesi, saat kayıtı öyle bir şey yok. Şebeke kayıtlarında bir şey yok. Normal, rutin, günlük ortalama ne kullanmışsa o kullanmış. Diyorlar ki tedbir için tuşlu telefon kullandılar. Ya nasıl bir yalan bu? Kadıncağızın annesinin telefonu da dokunmatikti. Herkesin telefonu dokunmatikti. Yalan, öyle bir şey yok. Bir yalan daha uydurdular. Narin'in bir köpeği vardı. Onu çok sevdiği, sürekli onunla oynuyordu dediler. Bunu neredeyse bütün medya dile getirdi. Birçok yerde dile getirdiler. Ve burada avukat mahkemede de söylüyor. Sayın hakimim, sayın yargıç diyor. Narin'in bir köpeği, hatta bir eniği bile yok. Öyle bir şey yok. Çünkü bakın söyleyeyim arkadaşlar, bu aile Şafi. Şafilerde köpek eşikten içeri alınmaz, haramdır. Kapıda beslenir. Hatta kapıdan uzak bir yerde ve genelde Şafilerde, köylerde, bilmem nerelerde hayvan barınaklarının kapılarında köpeklerini bağlarlar. Evin giriş kapısından uzakta tutarlar.
Ve aile bireyleri, çocuklar diyor ki Narin de bizim gibi köpeklerden korkuyordu. Yani o köpek tuttu Enes'le, kardeşiyle, Narin abisiyle, rahmetli abisiyle, Narin'le bağdaştırıldı. Ve bu bakın mahkeme kayıtlarına geçmesine rağmen tanıkla ve öyle bir köpek de yok. Jandarma kayıtlarında da böyle bir köpeğin olmadığı belirtiliyor. Ama Türk medyası günlerce bunu işlediler. 11. yalan arkadaşlar, evlere kamera takılıydı söylemli. Bakın, evlere kamera takılıydı söylemediler ve eve takılan kameralar silindi iddiası. Şimdi Yüksel Güran'ın evinde hiçbir zaman kamera olmamış, takılmamış. Böyle hiçbir şey hiç yaşanmamış. Kamera sökersin de olay yeri inceleme girer, çakılan çivi, çıkarılan çivinin yeni mi eski olduğunu çok iyi bilirler. Kamera sadece Erhan Gürcan, o kendi evinin o bölgesini takıyor, kendi evinin ön tarafına ve bu kameranın takılması da jandarmaya bilgi verilmiş. Kamera takıyorum, jandarmaya bilgi veriyor. Çünkü evin içi değil, evin dışını gözetleme olduğu için o kamu alanı gözetlemedir. Siz izin almanız gerekiyor. Yoksa o suçtur. Bakın aklınızda olsun. Apartman kameraları bile apartmanı gösterir. Sokağı gösterdiği anda o suç işlenmiş olur. Onun için eğer polisten, yani şehirlerde polisten izin alırsanız sorun yok. Güvenlik içindir. Açısını götürürsünüz, dosyayla eklersiniz, polis merkezine başvurursunuz, ilgili sıralı amirliklerden izin alırsınız. Sonra sizin kapınızın önündeki kamera sonra sokağı görür. Yoksa yasaktır. Ve jandarmaya bilgi veriyor ve nitekim kamera kayıtları da bu dosya içerisinde bulunuyor. Saklandığı iddia edilen hiçbir şey hiçbir zaman olmadı, saklanmadı, silinmedi. Şimdi diyorlar ki bir diğeri, benzinlik çalışanı Salim'i arabanın ön koltuğunda battaniye olacak şekilde gördüğü iddiası. Böyle bir şey yok. Adamın böyle bir ifadesi yok. Yalan. Dosyada bununla ilgili bir evrak bile bulunmamasına rağmen bütün televizyonlar, bütün gazeteler, bütün internet siteleri günlerce bunun üzerine tepindiler. Battaniyeyle sardı, battaniyeyle taşıdı, götürdü. İşte ben gördüm o yalancı şey, katil benim, katil olma ihtimali olan O yalancı diyor işte battaniye sarılıydı falan ve herkes buna inandı. Hiçbiri akledip de soruşturma yürüten jandarmaya, savcılık makamına sormadılar. Sayın savcım, sayın jandarma komutanı, böyle bir iddia var. Bu doğru mu? Çünkü kamuoyundaki en büyük, kamuoyunun, bütün kamuoyunun inandığı, hatta ben de dosyayı gördükten sonra aa dedim battaniye yok. Avukatı aradım, Erdal Bey öyle bir şey yok ki dedi. Yani battaniyenin konusu cesedi almış, battaniyeden bilmem ne arkada bir kişi vardı falan diyordu ya. Öyle bir şey yok. Tamamen yalan, bu medyanın uydurması. Bir de tuttular, yetmedi. O ahlaksız, rezil, namussuz sözde gazeteciler tuttular, cami imamı da işin içindedir dediler. Yok, cami imamın telefonda uygunsuzluk içerikleri bulunduğu iddia ettiler. Fakat savcılık imamı sorguladı, cami imamın telefonuna el koydu, teknik şey yaptılar, analiz yaptılar, imajlara baktılar, geçmişe dönüşe bakmışlar. İmamın telefonunda bırak uygunsuz içerik, kendi ailesinin dışında, yani herhangi bir aktris, herhangi bir porno, hiçbir insanın resmi yok. Kendi ablası, oğlu, kızı, eşi tabii ki olacak yani. Benim de ekran koruyucum benim eşim, kızım ve oğlum. Yani çocuklarımın yüzünü kapatayım da böyle. Ya ne bu ya? Ha bu yalanı ya hiç mi vicdanınız yok? Ya ben özellikle bu sözde muhafazakar medya, eğer gerçekten sizin Allah inancınız var mı? Ben artık sorgulamak, hiç mi hesap gününü düşünmediniz yahu? Hiç mi hesap gününde bu bizde sorulacak? Bu dünya en uzun yaşayan 100 yıla, 120 yıl yaşasın. 121. yılı nere olacak? Bu toprağın altı. Münker nekir gelecek. Sonra kıyamet günü hesap gelecek. Hiç mi bunu düşünmediniz ya bu yalanları atmakla? Mesela bir şey. İmamın telefonda işte dediğim uygunsuz telefon. Sanki telefon yeni almış bir telefon gibi. Bu sebeple imamın açığa alınmış olması iddiası. Tamamen yalan. Tamamen yalan. Bir de şey, Ramazan'la görüşmesi var işte. Diyor ki kız ölü mü yaşıyor mu ses kaydı iddiası. Tamamen yalan. Yalan yok dosyada, öyle bir şey yok. Patates hatlar iddiası var.
Bunlar yalan. Jandarmayı yanıltan işbirlikçiler 6 yaşındaydı diyor. Yalan, böyle bir şey yok. Dosyada yok. Enes Gürcan'ın, Narin'in abisinin uyuşturucu bağımlısı olduğu, köpeğe zarar veren bir insan olduğu iddiası. Yok. Arkadaşlar dosyaya bakıyorsunuz. Dosyada Enes Gürcan'ın uyuşturucu şey negatif çıkıyor. Ve köylülerden konuşuluyor. Bu çocuk köpeklerle ilgili hiçbir sorun yok. Herhangi bir şekilde zarar verdiğine şahit olmadığını bütün köylüler ifade veriyor. Bir de naaşın bulunduğu yerde keklik ilacı kutusunun bulunduğu söylenip bu keklik ilacının Salim Güran'a ait olduğu iddiası. Böyle bir şey yok, yalan. Hediye Güran'ın doğum kontrol hapı almış olmasına rağmen ertesi günü hapı almamış olmasına rağmen ertesi gün hapı almış olduğu iddia. Yalan. Diyorlar ki ceset çürüsün diye devlet su işlerinde çalışan amca Kurtuluş Güran suyun debisini bilerek yükseltti iddiası. Yalan. Yalan, yok öyle bir şey. Ne görgü tanıklarının ne devlet su işlerinin o şeyde programda zaten kamerayla mamerayla her şey belirli. Her şey geçmişe dönük, her şey kayıt altında. Orası Türk medyası değil ki, Türk televizyonları, Türk gazeteleri değil ki yalan dolan üzerine konuşuyor. Orası devlet kurumu. Aldığı nefes bile kontrol altında. Bir de şu yalan, herkesin inandığı. Narin'in DNA'sı ön koltukta ve direksiyonda ölüm sıvısı, tükrük sıvısı, kusmuk sıvısı bulundu iddia ediliyor. Dosyada öyle bir şey yok. Bunların tamamı yalan. Köyün Hizbullahçı köy olduğu iddiası. Yalan söyledim ben başta. Bu köy Molla Gürani, Fatih Sultan Mehmet Han'ın hocası olan Molla Gürani'nin torunları dindar ve AK Partili de değiller. Milli görüşçü. Milli görüşte sabit kalmışlar. Saadet mi Refah mı işte şimdi bir tane var. O partiden yanalar. Diyorlar ki bir de köyde cephane çıktı iddiası. Ya yok böyle bir şey. Dosyada böyle bir şey yok. Jandarma tutanağında yok. Salim jandarmayı yanılttı. Kırmızı arabadan hiç söz etmedi iddiası. Yalan. Bir de diyorlar bir haber de vardı. Ha, köyde kanlı eldiven bulundu iddiası. Taştan Narin'e ait kan bulundu iddiası. Bunların tamamı yalan. Yok. Ne jandarma tutanaklarında ne dosya adli tutanaklarında hiçbir şey yok.
Van konusu tamamen yalan. Köyde çok sayıda isimsiz çocuk mezarları olduğu yalanı yapıldı. Yani haşa bütün köy gayrimeşru ensest ilişki içerisinde. Ya bu nasıl bir namusunuz, nasıl bir ahlakınız var sizin? Başkasının namusuna dil uzatan, eğer o namus masumsa inanın dil uzatan namussuzdur. Bu ülkede medyanın eliyle bir aile öldürüldü, bir köy namus, ahlak bilmem ne her konuda mahvu perişan edildi. Genç gazeteciler, beni dinleyen genç gazeteciler, bir abiniz bir büyüğünüz olarak söylüyorum. İnanın bak, ben dünyanın birçok ülkesinde yaşayan bir abiniz olarak söyleyeyim. İftirayı atan iftiraya maruz olmadan ölmüyor. Yani attığı iftira kendisini gelip bulmadan başka şekilde ölmüyor. Çok tanık oldum. Ve özellikle dini inancı olan izleyicilere ve gazeteci meslektaşlarıma söylüyorum. Resulullah Aleyhisselam'ın, yani İslam Peygamberi Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın bir sözü var. Kınadıklarınızla kınanmadıkça asla can vermeyeceksiniz. Yani sen bunu yaptın, bu insana iftira attın, o seni bulmadan ölmeyeceksin. Narin Güran dosyasıyla ilgili arkadaşlar inanılmaz, hele yargılama süreci, soruşturma süreci, inanılmaz çelişkiler buldum. Hepsini tek tek paylaşacağım. Linç edilme pahasına bana küfrediyorlar. Hiç umurumda değil. Küfür kötü söz sahibine aittir. Benim de adresim belli, yerim yurdum belli. Bulmak isteyen, konuşmak isteyen gelsin. Vurmak isteyen de Allah, bakın hiçbir şeyden korkmuyorum. İnsanı ölümden eceli korur. Eğer benim ecelim geldiyse ben değil Türkiye'de, yani veya İstanbul'da MİT'in merkezinde de yaşasam, Genelkurmay'ın merkezinde de, Jandarma Genel Komutanı merkezinde de yaşasam, ecelim geldiği gün hiç kimse o eceli durduramaz. Ve korkmuyorum. Siz kimsiniz ya? Başta ağababanız PKK olmak üzere, sol terör örgütleri, dünyadaki dinci terör örgütleri, El-Kaide, Eş-Şebab, DAEŞ, Fethullahçı terör örgütü, öldürülecekler listesinde 9. sıradaydı Fethullahçı terör örgütünün. Ve ben bir Müslüman olarak hep şuna inandım. Ve şunu biliyorum. Ecelim beni ölümden korur. Ve rızkım olduğu sürece, Allah rızkımı verdiği sürece hiç kimse beni öldüremez. 60 yaşını merdiven dayadık. İnanın, ecelim beni birçok kere ölümlerden korudu. Birçok yerde şahit oldum. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu Narin Güran olayının peşini bırakmayacağım arkadaşlar. Hoşça kalın.